Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Onlar Emanet dizisinde Seher ve Yaman karakterlerine hayat veriyorlar. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.